Şşş, Rıfkı geliyor.
Merhaba.
Rıfkı yine ev bulamadı galiba, baksanıza, suratı on karış. Ulan şuna bir iyilik yapalım. Yoksa ev diye fıttıracak.
Ev mi arayacağız?
Rıfkı'nın aramaktan canı çıktı. Fiyat uygun bir ev bulamadı.
Başka bir şey yapalım. Yeter ki şu Rıfkı'yı delirmekten kurtaralım. O zaman ev alalım.
Hangi parayla?
O zaman ev yapalım.
Kolay mı lan? Hadi yapalım dedik, nerede? Arsa mı kaldı buralarda? Hadi arsayı bulduk. Para var mı bizde?
Ormanda tek odalı bir kulübe yapalım.
Malzemeyi nereden bulacağız?
Yıkıcılardan.
İşte bak bu oldu. Hemen işe başlayalım. Hadi.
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 Gözlerinizi açın. İşte eviniz.
Ev bu mu?
Evet evimiz. Ne güzel olmuş değil mi? Gel benimle. Gördün mü Gül? Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Şimdi hapı yuttuk arkadaşlar.
Demek sen buna ev diyorsun, bak Rıfkı, hani ev? Yıkıldı gitti. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben gidiyorum. Eğer ev bulamazsan bana hiç gelme.
Kim yaptı ulan bu evi?
Evi mi? <laughs> Ev, evi bir...
Vallahi ben yapmadım.
Kız atsana şunu bana kız! Koyun devrilmeyince, ver şunları! Şu bebeği salla, kuzu geldi, açık hava, tabii! Aman iyi ki geldin canım, içim açıldı. Şimdi çayları da koyarız.
Hey, hadi bakalım top olun! Top oynayacağız biz burada! Kalkın! Kalkın diyorum size! Dağıtın şunları!
Top oynayacak başka yer bulamadınız mı?
Bulamadık.
Öyleyse arayın. Aa, deli misin sen be, ne yapıyorsun? Aa, bıraksana beni! Aa, deli misin? Bırak beni! Bırak diyorum, yoksa kötü olacak! Bıraksana beni! Ay! Ay! Ay!
Hadi çocuklar! Herkes takımını biliyor değil mi? Geçin yerlerinize! Hoppa!
Hadi! Celal amca! Celal amca! Serseriler mahalleli dövüyor, yetişin!
Mahallenin şerefi!
Bizim mahallenin kılına dokunanı çamaşır gibi yıkarız!
Sonra da kuruması için ipe asarız!
Benim adım bitirin, söker söker dikerim!
Çoktandır dövüş istiyorduk, demek kısmet bugünmüş.
Evet, bugünmüş.